Berkay, ben seni niye bu kadar çok sevdim Berkay?
Berkay bugün işler iyi mi?
Sevdin mi?
Vallahi Berkay cansın.
İşler iyi mi Berkay?
He?
İşler bugün iyi mi? Biz anlamıyoruz kardeş, sen anlıyorsun bu işten.
İşte İdare eder ya.
Şöyle de çekek arabayı arkadaşlar.
Berkay beni eleman olarak alacakmış yanına. Gel dedi, elemanım olarak çalış.
Yapacaksan da yapacaksan.
Ha bak, bana route plan da yaptı hatta. Aha şuradan parası çıktı çoktan.
İşte arkadaşlar Berkay'ın bir günü böyle. Sabah uyanıyor. Akşama kadar. Değil mi Berkay? Böyle karton,
Aynen Hakan abi.
Al.
plastik ne bulursa topluyor. Yani bu çocuk da
Diyorlar hesaplamacı, dolandırıcı.
yani arkadaşlar saplamacı, dolandırıcı değil.
Bu çocuktan bir şey olmaz. Sen benim ne şekilde para kazandığımı biliyor musun?